You are my friend, you are my friend.
Sırtından bıçaklamak.
Ben Duygu'ya hainlik yaptığıma inanmıyorum.
Herkesle kavga et. Kimse seni bu adada tutmaz ki.
Sana.
Şu an sanki o cadıymış da hepiniz cadı avına çıkmışsınız, onu avlamışsınız gibi.
Artık benim yerim benim yerim olsun o zaman.
Açıyorum. Açtım.
İnanılmaz açız. Bunun için sonuna kadar savaşacağım. Elimden ne geliyorsa her şeyi yapmaya hazırım.
Pascal çok hızlı. Şimdi maça başlar. İkisi de. Her şeyleri ortaya koyuyor. Nur abi önde. Birinciyi yıktı. Anıl da zorluyor. İkinciyi devirdi. Dalga geçmeye başlıyor. Abi inanılmaz bir hareket yaptı gerçekten.
Survivor All Star yeni bölümüyle Cumartesi akşamı T V sekizde.